Babam, uykunu böleceğim ama seninle konuşmak istiyorum. Uyan baba, uyan. Bak sana neler anlatacağım. Başucuna gelip sana böyle haykırdığımda gözlerini açıyorsun biliyorum. Beni dinliyor, belki de bana bir şeyler fısıldıyorsun. Ama gücüm ne toprağa inip gözlerine ulaşmaya yetiyor, ne de fısıltılarını işitebiliyorum. Yine de öğrettiğin gibi hissedebiliyorum. Babam, yarın üç Şubat. Sen gideli altı sene oldu. Bize elveda demeden ilk gidişindi. Bizleri öpmeden ilk kapıdan çıkışın. Gelirken alayım, bir şey lazım mı diye sormayı ilk unutuşun. Kravatını bile takmamıştın bu sefer. Nereye gittin ki bu kadar önemsizleşti alışkanlıkların? Soğuk mu bu aralar? Güneş bir nebze olsun dokunur mu gözlerine? Of, of! Gözlerin beni çıldırtıyor. En uzun, en anlamlı nutukları gözlerinden okudun hep. Hala evimizin duvarında bana neler anlatıyorlar neler. Bir sen daha vardı gözlerinde senden öte. Bari biriniz kaldınız benimle. Çok şükür. Babam, buraları hiç merak etme. Tanrı'nın toprağı altındaki loşundan daha karanlık bu dünya. Bizim evde bir ben kaldım. İki delikanlı da üniversiteyi bu yıl bitiriyorlar. Nasıl asiler, nasıl senin oğlun olduklarını anlatıyorlar. Her attıkları adımda bilemezsin. Babam, yarın üçümüz de geleceğiz başucuna. Ha bir de sakın telaşlanma. Bu üç kardeş hep el ele ve tek yumruk. Ne güzel dostlarım var babam. Sana her gelişimde kimin bıraktığını bilmediğim çiçekler buluyorum küçük bahçende. Bizi arayıp soruyorlar. Birileriyle tanıştırırken Hasan'ımın kızı. Seni anlatıyorlar sonra. Tam bir Ankara delikanlısıydı diyorlar. Övüyorlar, övüyorlar. Yine söylüyorum, sen sağken de badem gözlüydün babam. Yüksek dağlardaki uzak ağaç görüntülerine, bulutların karmaşasına, dalgalara, yakamozlara, gruplara, gece uzaklardan gelirken yol kenarındaki çalıların garip şekillenişlerine, minicik bir hareket eder mi diye duvardaki resmine, uyumak üzereyken gelen tıkırtıyla ilkilip evin dört köşesine bakıyorum karşıma çıkarsın diye. Lanet olsun yoksun.
Bir gece rüyama gir baba. Kucakla beni. Islak ıslak bir öp be. Çok özledim, anlıyor musun? Çok özledim babam. Çok özledim.